Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Erkan Meric'in muhteşem paylaşımları yer almakta. Erkan Meriç bugün muhteşem fotoğraflar paylaşmış. Kendi Instagram hesabında çok güzel paylaşımlara yer ayırmış. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç e, muhteşem görüntülerini her gün paylaşmaya devam ediyor. Bugün de her zamanki gibi yine çok güzel paylaşımlar yapmış. Arkadaşlarıyla beraber e, gezmiş dolaşmış ve e, muhteşem fotoğraflarını Instagram hesabından paylaşmıştır. Evet arkadaşlar, umarım beğeneceksinizdir. Ee, ünlü oyuncumuz Erkan Meriç'ten gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Yaz mevsimi boyunca da Erkan Meriç her gün yepyeni fotoğraflar paylaşmıştı. En çoğu da arkadaşlarıyla beraber. Arkadaşlığa her zaman değer veren bir insandır Erkan Meriç.